Neydi aga mevzu? Tekme mi atıyorduk?
Aga bir kere vur. Tekme at arabaya. İnerse. Aha indi bu. Hop bindim aga.
Bu inmedi aga bunu asla.
Aga indirdi beni bu orospu çocuğu.
Aa, <chuckles> ananı sikeyim, polis geldi polis.
Ha.
Aha mevzu. Aga ben sattım seni, haberin olsun.
Onunu sikeyim.
Polis ezdi, polis ezdi amına.
<laughs> Kaç kaç.
Aga ben <laughs> kaç kaç.
Aga o polis kalkıp şey yapmaz bu arada.
Aga yürü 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 yürü. Mevzu çıktı amına.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aga aracı düz kontakla falan diye bir şeyler çıktı amına koyayım.
Gel gel gel. He. Aga gel gel, çök buraya çök.
<laughs>
<chuckles>
Aga şansıma polis ezildi he. Arkadan gelen çarptı ya.
Ha. <chuckles>
<laughs>
Gelmiyor aga lavuk.
Aga dur saklanalım. Gelmez o ya. Orada mevzu var ya. Gel aga gidelim.
Yürü amına koyayım.
Dur aga şunu çalayım.
<chuckles>
Aga tır çalmamız yok mu amına koyayım?
Anasının amına.
Aha indi indi indi. Tır indi tır indi.
Aga tırı niye çalıyorsun ama?
Aga ezeriz milleti amına koyayım. Şunu bir döveyim aga.
İndir aga sen o lavuğu.
Bindim aga ben gidiyorum. Aga ben gidiyorum, görüşürüz.
Aga beni de al, beni de al.
Aga gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Dur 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 dur.
Aga o PD'ye girmedik mi tırla?
<laughs> Girsene girsene o polislerin arasına.
Aga bekle şu ileriden dönüp geleceğim. Kemerleri tak, kemerleri tak.
Dur dur, oyunun sesini kısıyorum.
Aga şuradan döneceğim. Hızımı alıp geleceğim, koyacağım aga bir tane. Aga bizi NPC zannederler belki.
Aga şey yap, şey yap. Şey yap aga, şey yap. Adı ne? O kaldırımda polis araçları var ya, onlara vur kaç amına koyayım.
Ananı sikeyim dönmüyor araba. Aga <laughs> bize NPC zannederler bak ben sana diyeyim.
Tam aralarına girme aga, tam aralarına girme. Tam aralarına girme. Araba sıkışmasın yani, vurduğumuz gibi siktir olup gidelim orada. Ban yemeyelim.
Aga bence adamı ezelim aga NPC zannetsin.
Yok yok, bak şimdi.
Aga direkt şu kalabalığa gireyim mi yani?
<laughs> Gir gir, soldakilere gir, soldakilere. Ah oğlum. Yürü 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 yürü. <chuckles> Yürü. <laughs> Aga yürü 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 yürü. <laughs> <laughs> Video aldım mı?
<laughs> Aga
Video al bunu, video.
alacağım aga alacağım. Aga bir tur daha atayım mı? Bir tur daha.
Yine mi gireceksin?
<laughs> Bir tur daha gireceğim aga.
<chuckles> Aga bir tur daha gir, tamam mı? Sonra uzayalım, arabayı değiştirelim, bizi görmesin.
<laughs> Aga quit atalım mı bir tur? Aga ortalarına gireceğim, quit at tamam mı?
<chuckles>
Bekle quit kasımı hazırlayayım ben.
Dur dur. <chuckles> Tamam tamam, yürü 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 yürü.
Tamam quit kasım hazır aga benim.
Yürü. Lan benim de hazır.
Gireceğim aga şuradan. Direkt quit tamam mı?
Gir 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 gir. Sik sik sik. Attım ben, attım ben.